Kur'an-ı Azimüşşan'ın bulunduğu odada Kur'an'ı çıkar ben burada yatayım dese olmaz. Kur'an-ı Kerim burada dursun da ben başka odaya gireyim desem misafirlik oda olmayabilir. Osman Gazi rahmetullahi aleyh için söylüyorum. Kur'an-ı Kerim çıksa olmaz. Ben çıksam olmaz. O zaman burada yatmaya yatılmaz. Diyen bir ecdat hanımları piyasada gösterir mi ya? Piyasaya sürer mi? Her model var onlarda. Filmlerden, dizilerden İslam öğrenmeyin. İslam'ın kaynağından öğrenin arkadaşlar. Sohbet meclislerinden, ilim meclislerinden ve hakiki sağlam tarih kitaplarını okuyun. Bak neler göreceksiniz orada. Çarşaf giyen bir insanlar hanımları sağa sola badan alır mı ya? Yüzünü boyar mı? Onlar çarşaf giyiyorlardı ecdadımız hanımları. Onun için onlarda Kur'an aşkı, İslam aşkı arkadaşlar 70 tane yörük çadırındaki 300 tane mücahitle 26 milyon metrekare hükmettiler. Kur'an-ı Azimüşşan'la, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetleriyle Allah onları öyle muvaffak etti. Şimdi biz nefsimize hükmedemiyoruz. Bir çocuğa yavrum hadi sabah namazı, hadi hanım sabah namazı. Hanımını kaldıramıyorsun yatağından ya. Adam hanım kocası kaldıramıyor. Bu kafayla kabre girilmez. Allah'ım bizi düştüğümüz yerden kalkmaya muvaffak eyle. Bizleri yolundan istikametten ayırma ya Rabbi. Ömrümüzde zamanımız kısa kaldı bilmiyoruz arkadaşlar. Bugünden itibaren, şu saatten itibaren hemen namazını kılmayan namazlarını kılsınlar arkadaşlar. Kur'an-ı Azimüşşan'ı bilmeyenler mutlaka yarın sabahtan Allah için niyet etsinler. Yarın sabaha bile çıkış yok. Sallu salatike salatel mudi. Şu kılacağınız namazı veda namazı olarak kılın buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi kılacağımız yatsı namazı veda namazı. Sabah namazı yok arkadaşlar. Sabah ahiretteyiz. Bu klasik laf olsun diye söylemiyorum bunları. İçimizden birisi mutlaka sabah ahirete gidebilir. Hiç bu işin yaşı başı yok. Allah'ın bu ölümden ibret almayı nasip etsin. El mevtü cisrun yusilil habib ilel habib. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem az önce okuduğumuz hadis-i şerifte. Ölüm sadece bir köprüdür. Kimse tabuttan korkmasın boşu boşuna. Mezarlıktan korkmasın boşu boşuna. Ölüm dostu dosta kavuşturur. Eğer korkuyorsan var bir arıza demektir o zaman. Mezarlıktan korkuyorsan, tabuttan korkuyorsan amellerde bayağı bir sıkıntı var o zaman.